Arkadaşlar merhaba. Bugün oyundaki en yetenek gerektiren destelerden birini kullanacağız. Destemiz hemen şöyle göstereyim. E, büyülü okçulu madenci duvar yıkıcı destesi. E, bu destede büyülü okçu kasırga kombosu çok iş yapıyor. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Evet, ilk rakibimizi bulduk. Hichigo. E, kupası birazcık bizden yüksek. Eğer kazanırsak güzel bir kupa alabiliriz. Onları saldı galiba. Tamam, şöyle bir madenci atalım. Tepki, evet, sonunda geldi. İksiri biraz kötü kullandın sanki ve mızrakların varsa neden en başlatmadın? İlginç. Evet, hasar almaya devam ediyor. Şöyle önden bir baskı yapacağım. Bakalım tutacak mı? Yani garip. Sanırım ismimizi görünce hemen oyunu kapattı. O mızraklıyı da yanlışlıkla atmış olması lazım. Tabii bizimle oynamak çok da kolay değil. İlk maçtan güzel bir galibiyet. Kolaydı bizim için. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, rakibimizi bulduk ve flaması o kadar güzel duruyordu ki. Bu sanırım özel teklife gelen flamalardan biri. Evet. Rakibimizin logbait oynadığını söylemeden kendisi belli etti zaten. Şövalye atarsan ama yanlış yere attı. Neyse. Çok güzel bir eşleşme değil. Çünkü rakibimizin roketi var ve savunması kolay bizim atağımızı. Acaba top mu oynuyorsun yoksa gerçi evet, felaket kulesi. Şöyle bir deneyelim bakalım. Evet, çetesi de var maalesef. Ya böyle önden prenses yakışmadı ama yapacak bir şey yok. Şimdi kolay bir eşleşme değil ama bizim bunu yenmemiz için iki kat veya üç kat iksire kadar beklememiz lazım. Çünkü bir x'te fazla avantaj sağlayamayız. Büyülü okçumuzu doğrudan alabilecek bir kartı yok. Prenses ve tomruk yaparsa iş yapıyor ama prensese vurdurmayabiliriz. Şöyle bir valkür. Tamam. Güzel bir felaket. Felaketi böyle atmaya devam ederse bir yerde yakalayacağız bence. Evet, yine vuramadık ama ortaya bir bomba kulesi dikeceğim çünkü tomruk atarsam prenses yiyeceğiz. En azından bu şekilde prenses atmasını da engelledik.
Evet, yine güzel savundu. Şu ana kadar kulesine madenci haricinde dokunamadık. Ama duvar yıkıcıyla bir yerde vurabiliriz bence. Çünkü şimdi felaketi ön tarafa kurmaya alıştığı için bence hata yapacak bir yerde. Yani öyle düşünüyorum. Bakalım. Evet, roket. Şimdi sen biraz yandın. At felaketi. Harikasın. Bekleyeceğim onlar ölsün, duvar yıkıcı. Tomruğu da kalmadı şu anda. Desteklemeye devam edeceğim. Biriniz vursun bari. Harika. Çok iyi. Şöyle bir tomruk. Evet, bence roketi attığına pişman ettik. Hemen şöyle darlamaya devam edelim. Bu kadar agresifliğe gerek var mıydı? Yoktu. Fıçısı dönmüş. Evet, biraz gaza geldim. Şöyle bir tomruk. Hasarda hala öndeyiz. Sorun yok ama keşke bekleseydim. Bu kadar hasar almazdık. Her neyse, sağlık olsun. Şöyle bir valkür atacağım. Evet, hala roket diyor. Kanka hata olduğunu anlamadın mı acaba? Ay, kötü attı. Tamam. E, şimdi kule geldi. Çok iyi. Bir tanesi gidiyor. Evet, vurdu. Hemen bir şövalye için kasırga. Valkür vur bir tane. Kazandık. Yani bence birinin rakibe roket atmasını öğretmesi lazım. En azından gerekli yerlerde kullansın. Evet, rakibimizi bulduk. Yanlış hatırlamıyorsam bunun e, madenci balon destesi oynaması lazım. Yani isminden direkt aklıma o geldi. Neden bilmiyorum. Umarım yanılmıyoruzdur çünkü kolayca yenebileceğim bir eşleşme. Evet, şu an için doğruluyor gibi ama gerçi onda bomba kulesi olması lazım. iki nokta altı galiba. iki nokta altıyı yenebilirim aslında. Alev topu biraz riskli ama alev ruhu almış bir de. Tamam, yine de dikkatli olmak lazım. Şöyle önden bir mızrakla atalım. Bir yandan sağ taraftan darlamaya devam ediyorum ki bütün iksirini e, sol tarafta yapacağı atak için kullanmasın. Şöyle bir de tomruk. Tamam. Ana kuleye çekeceğim. Bir vuruş alalım. Yoksa silahşör tutamayacaktık. Bu buz golemi kulede patladı. Eyvah. Ona bir şey atamayacağım. Yoksa binci yersek çaresiz kalırız. Ben soldaki mızrakları tutar diye düşündüm ama hasarları eşitlemeyi düşündü. Gayet zeki bir hamle.
Şöyle tekrardan böldüm. İskelet arkadan geldi. O zaman top çıkartacak. Tamam, büyülü okçumu aslında atabilirim ama bir anda alev yersek veya silahşör tehlikeli olur. Bu yüzden atmadım. Defans yapalım. Bu yıldırım mı? iki nokta altıda alev topu yerine yıldırım. Hiç mantıklı değil. Ama bunu da gördük. Gerçi mantıklı gibi de bir anda rakibin hiç beklemediği anda yıldırım atmak. Evet, şu an tekrardan yedik binciyi. Bu sefer vuruş alacak mıyız? Ya yine vurdu. Benimkisi olsa vurmaz. Klasik. Şimdi iksiri kaldı mı acaba? Şöyle bir kasırga. Çok güzel top da gitti. Madencinin canı full daha. Evet, aldık kuleyi. Tek atakta maçı bitirdik. Saldı muhtemelen. Evet. Yani yıldırım yerine alev topu olsaydı bence daha çok zorlardı. Yıldırım bu destede pek iş yapmaz. Ama benim de deneyesim geldi. Güzel duruyor. İlk maçta bedavaya galibiyet aldığımız için bir maç daha yapsak sanki fena olmaz. Evet, rakibimizi bulduk. Hossin. E, bu arkadaş yanlış attım bu arada duvar ikizleri. Her neyse. Ve elimde Valkür de yok. Şu an büyülü okçuyla tanklayacağım orayı. Vurmasını istemiyorum. Şu an birazcık kötü başladık. E, rakibimiz atıcılı bir elektro dedesi kullanıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ki hatırladığımı zannetmiyorum çünkü kendisi sevmediğim bir oyuncu. Çok toksik. Şöyle bir atak deneyelim. Hemen duvar yıkıcıları da göndereceğim. Tamam, atıcı yanlış oldu ama bir an heyecanlanmıştım. Tamam, onu şöyle ana kuleye çekeceğim ki ana kule desteğini alalım. Şöyle bir de Valkür. Bir anda elektro dev yersek diye tutuyorum ama tamam, gereksiz bir kasırga bence. Ama çok hasar verdi. Ya böyle savunma şekli mi olur? Aklıma ilk gelen şey mesela şu anda e, bu rakibe madenci veya duvar yıkıcıyla vurmak çok zor. Veya mızraklı goblinlerle. Yani yapmamız gereken büyülü okçu ve kasırga kombosunu kullanmak. E, bunu da yapmak çok zor çünkü hani tank kartı yok. En fazla tank kartı atıcı. O da zaten utanmasa oradan bana bile vurur. Menzili o kadar yüksek. Ama bir yerde tutturabilirim bence.
Bu maç hem kolay olmayacak hem de uzun süreceğe benziyor. Bakalım. Şu an bir anda atabilir mi acaba? Evet, gönderdi cidden. Şöyle Valkür atalım. Yıldırımı göndermez herhalde. Tamam, madenciyi defansta kullanacağım. Tanklayalım. Ya ona bile yıldırım atıyor. Kanka yavaş. Bütün ikisini kullandın. Sağdan keşke Valkür atsaydım. Evet, yine kolay savundu. Çok iksir kullandın. Evet, atıcı neyse, çok riskli olur o hamle. Şöyle devam edelim. Büyülü okçu kullanamıyorum çünkü yıldırımı var. Şöyle göndereceğim ama umarım yıldırım kullanmaz. Hemen bir de darlıyorum o anda. Yok, yine savundu. Hasarda oldukça öne geçti sadece yıldırım sayesinde. Yok, çok riskli olur. Şöyle arkadan atacağım. Megası olduğu için köprüden gönderemiyorum. Kasırgası elinden çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam, o yüzden gönderdim. Şimdi bakalım, şöyle bir deneme yapacağım. Evet. Kuleye vuruyoruz, çok iyi. Ama az vurduk. Yıldırım keşke soldan atsaydım. Tüh. Tamam, atıcı sağ tarafa git. Ya Valkür'ü görme. Mesela zor bir eşleşmeyi yenmeniz için biraz da şanslı olmanız lazım. Şu ana kadar sıfır şans ilerliyoruz. Bak bir de köprüden yavru atıyor. Yani ne yapabiliriz ki buna? Şöyle devam edelim darlamaya. Hasarları tam eşitledi. Tamam, şöyle bir tomruk. Elleme büyülü okçumu. Çek onları. Hadi büyülü okçu. Hasarda öne geçtik. Oha, bu nasıl oldu ben de bilmiyorum. Evet, rakip panikledi galiba. Bir tane daha büyülü okçu. Hadi. Ölme. Ya öldün. Eyvah, atıcı ve yavru. Valkür dayanman lazım. Tamam.
Bir tane daha yıldırım döndüremez bence. Hemen bir madenci. Duvar yıkıcı de atacağım. üç, iki. Ya nasıl? Bak bir de teşekkür ediyorum. Ne kadar sportmence oynadık aslında. Sen adam olmazsın. yirmi dokuz kupa yedik. İlk defa bu kadar heyecanlandım. Yani rakip anti olmasına rağmen bence büyülü okçuyla elimizden geleni yaptık. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.